Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 27 Eylül 2025. Yabancı basında ülkemizle ilgili hangi gelişmeler konuşuluyor bir göz atalım. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Başkan Donald Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin Rusya'dan petrol alımını durdurması gerektiğini söyledi. Trump, bu konuda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e duyduğu hayal kırıklığını da dile getirmiş. Aynı zamanda Gazze'deki durumu görüşen liderler arasında savunma işbirlikleri ve ticari ilişkiler konularında da anlamlı ilerlemeler sağlandığı vurgulanmış. Bu buluşmaya dair önemli bir gelişme de Türk Hava Yolları ile Boeing arasındaki büyük anlaşma oldu. Türk Hava Yolları toplamda 225 uçak alımı için Boeing'li bir anlaşmaya vardı ve bu anlaşmanın görüşmeler sürecinde şekillendiği belirtiliyor. Devam edelim. Türkiye'den bir başka haber futbol dünyasında yankı uyandırmış durumda. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, İsrail'in Gazze'deki insani kriz nedeniyle uluslararası futboldan men edilmesi için FIFA ve UEFA'ya çağrıda bulundu. Bu öneri özellikle Gazze'de yaşanan krizlere dikkat çeken bir çıkış olarak dünya basınında yer aldı. Şimdi biraz enerji sektöründen bahsedelim. Kuzey Irak'tan gelen bilgilere göre Türkiye'nin Ceyhan Limanı üzerinden yapılan petrol ihracatı 2,5 yıl süren duraklamanın ardından yeniden başlatıldı. Hem AP News hem de Reuters bu gelişmeyi bölgede ekonomik ilişkileri yeniden canlandırmayı hedefleyen bir adım olarak tanımlıyor. Diğer bir başlıksa Türkiye'nin enflasyon beklentileriyle ilgili. Reuters'in yayımladığı bir ankete göre Türkiye'de Eylül ayı itibarıyla yıllık enflasyonun %32.5 seviyesine düşmesi bekleniyor. Aylık artış oranının ise %2.6 civarında olacağı tahmin edilmiş. Eğitim ve gıda fiyatlarındaki artış gündelik harcamaları zorlamaya devam ediyor ancak yıllık oranların düşüşte olması olumlu bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Son olarak duyduğunuzda belki biraz şaşıracağınız bir haberle devam edelim. Türkiye, Avrupa Birliği'nde döner kebap üretimiyle ilgili katı düzenlemeler getirme girişiminden vazgeçti. Eğer bu girişim sonuçlansa, döner kebap, geleneksel uzmanlık garantili etiketiyle satışa sunulacaktı. Ancak bu doğrultuda alınmış son kararlar tamamen üretim özgürlüğünü koruma amacı taşıyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Yabancı medyada Türkiye ile ilgili konuşulanları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.
Fason Radyo.